Arkadaşlar Roblox çöktü ya da hackerlandı. Çökemez. Çökse onu bir günde düzeltirler. Bir gün olmadı ama olsun. Hacker olunca yani hacker yönetiyor. Bir şey yapamazlar. Bu arada arkadaşlar size sürpriz yapacaktım. Benim ben yirmi dokuz Ekim özel karakterimi Roblox'la yapmıştım. Ama Roblox öldüğü için gösteremedim. Güzel olmuştu. Ee, yani Robux'larım gitmedi. Ama gitti galiba. Hesaplar gitmiş arkadaşlar. Ben şimdi Roblox'ta Freddy oynayamayacağım. Detaylı bilgiyi ben de bir sonraki videoda vereceğim. Çok iyi detaylı bilgi göstereceğim. Ondan sonra ben size şimdi, e, şimdi değil de işte bir sonraki videoda detaylı bir video olacak. Görüntüleri de ekranda e, göreceksiniz. Görüntüleri. İşte görüşürüz. Detaylı olacak.